Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Ve maç başladı. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Çok hızlı bir gol. Skor 1-1. Havadan vurdu. Kafa vuruşuyla gol geldi. Ceza sahasına doğru. Vücudu adeta. Şanssız direkten sekiyor. Aniden büyük kafa kullandı. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Yerden hayır hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. O kadar kolay değil dedi. Top direkten döndü. Kale önünde savun. Kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Çift gol. Tekrarını izliyor gibi. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu TV ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Bu kez kafayla gol geldi. Ateşli top geldi. İşte bu kadar. Yerden gol arıyor. Top kötü yere gitti. Maçı yarıladık. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Yukarıdan gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Beraberlik için baskı var. Her top ellerinde eriyor. Şansını üst taraftan deniyor. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Maçta son düzlüğe girildi.
Büyük kaleyle hayatının en kolay gol. Gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Şanssız direkten sekiyor. Örümcek ağlarını temizledi. Havadan vurdu. Süper güçler hala var. Top ağlarda ve gol. Yerden sert vuruş. İyi kurtardı. Topu sektirerek oyun kurmayı yedi. Maalesef kendi kalesine gol attı. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Ayağının... Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçta son 5 saniye. Süper bir gol. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Düdükle birlikte maç bitiyor. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.